Notu okuyayım mı? <laughs> Ya ben diyorum ki ben gönderirken kız story motoru atar diyorum. Bari diyorum güzelinden bir şey yazayım. Bizimki cesur yazıyor. Notu getireyim mi?
Getir.
He?
Getir.
Bekle.
Ben oğlum bak buraya gel.
Kötüyü atıyoruz, vücuda yetiyoruz. Eh, eh, eh. Okuyayım mı arkadaşlar?
Hayır.
Göstereyim zaten iki satır. Sanırım romantik biriyim. Ya da bu arada yani gönderen kişi Zeyno ha.
Sus. Yeter.
Yani gayet doğru, kanıtlı. Sanırım romantik biriyim ya da sana bilemiyorum. <laughs> Ne oldu? Ne oldu? Aa, chat saçmalamayın, öyle bir şey yazmıyor. Yazıyor ki sanırım romantik biriyim ya da
Sus artık sus artık sus.
Ya da odunun bilemiyorum yazmış.
Kudurdu kudurasıcıya.
Kudurdum kudurdum, çıldırttım, çıldırdın.